Arkadaşlar selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Nediysun kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Ankara İskitler'deki bit pazarına gideceğiz. Oradan biraz parça bakacağız. E, malzemelerimiz yavaş yavaş azalıyor. Gidip biraz parça bakalım. E, biraz ürün bulabilirsek alacağız. Şimdi bit pazarına gideceğim. Çekebilirsem orada da videolar çekip inşallah e, sizinle paylaşacağım. Hadi yola çıkalım ve pazara doğru gidelim arkadaşlar. Ben şu an Etimesgut tarafındayım. E, yolumuz uzun, yaklaşık bir yirmi beş kilometre falan. Pazarda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar selamun aleyküm. İskitler bit pazarına geldik ama pazarı kapatmışlar. Ee, açık değil şu anda. Galiba şikayet etmişler. Orada birkaç arkadaşla e, konuştum şimdi. Onlar da pazara gelmişler, bulamamışlar. Ee, şikayetler falan oluş, olmuş galiba. Bit pazarını kapatmışlar. Şimdi Ulus'ta küçük bir tane vardı. Ee, oraya gidiyorum. Şu anda Ulus e, meydandayım. Ee, bakalım inşallah orası açıktır. Ee, genelde orası pazar günleri açık oluyordu ama şimdi gidiyorum, bakacağım. Ee, açıksa video çekebilirsek çekeceğiz. Bir gideyim bakalım arkadaşlar, duruma göre görüşürüz.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, bit pazarına gittim. Yalnız video çekmedim. Aşırı bir kalabalık vardı. Zaten pazar küçük. İskitler kapalı olduğu için orada bir yoğunluk vardı. Çok bunaltıcı bir yerdi. Onun için video çekemedim. Çok da zaten hoşuma giden ürünler yoktu. Bir tane şöyle şartel aldım arkadaşlar. Bir tane de bozuk bir kaçak akım rölesi vardı. Bunu aldım. Bunu niye aldım? Bunun içerisinde e, bakır ve gümüş var arkadaşlar. E, asıl amacım, bunu almamın amacı gümüş. Gümüşten sebep aldım. Şimdi bunu sökeceğiz. Bakacağız içerisinden ne kadar malzeme çıkıyor. E, ona göre eğer malzemesi güzelse direkt nitrikte işleyebiliriz de. Ben bunu sökeyim. Sonra devam edelim. Arkadaşlar bu arada buna elli lira verdim. Ona göre her şeyini hesaplayacağız. İşte bakırını, demirini, gümüşünü hesaplayacağız. Bakalım karlı bir iş mi yaptık? Şimdi şu bakır malzemeleri koyacağım üzerine. Bunlar şu sarı bakır diye geçen bakırlar galiba. Normal bakırdan iki üç lira daha pahalı oluyor ama ben bunları normal bakır fiyatından tartı şey hesaplayacağım.
beş yüz yetmiş yedi gram. Çok iyi. yüz otuz lira, yüz otuz iki, yüz otuz üç lira şu anda bakırın fiyatı. yüz otuz liradan hesaplasak e, yarım kilo altmış beş, yani yarım kilodan da fazla. yetmiş liralık bakır var arkadaşlar burada. E, ben elli liraya aldım. Zaten şu bakır beni kurtardı. yetmiş lira. E, yirmi lirada sarılar var. E, doksan lira. Şunu şöyle çekelim. Şurada da metaller var. sekiz yüz altmış üç diyor. Ha, şu bu bize aitti. Bunu çıkaralım. yedi yüz doksan üç gram. Bir daha tartalım. yedi yüz doksan üç gram arkadaşlar. Geldi. Şunun boşunu tartacağım. iki yüz yetmiş, yedi yüz gram da demir var. E, demir de beş lira kilosu. iki üç lira, üç dört lira da o yapar. Dediğim gibi yetmiş lira. iki yüz gram da sarı var. yirmi lira da onu desek doksan küsür lira ediyor. doksan doksan beş lira para. Ee, içinde gümüş bulamadık. Gümüş videosu çekecektim aslında ondan çıkan gümüşlerle. Gümüş bulamadık. Ama e, içerisinden çok güzel bakır çıktı. Bakır da bizi kurtardı zaten. elli liraya aldım. doksan beş lira, doksan lira de kırk lira karım var. Allah bereket versin. Şimdi bir tane de şurada bozuk kaçak akım rölesi var. İnşallah bunun içerisinden biraz gümüş parçalar çıkar. Bunu sök, bunun videosunu çekmeyeceğim şimdi. Bunu sökeceğim. Ee, parçalarını varsa gümüş, onları biriktirdiğim bölümleri de biriktirmeye devam edeceğim. Sonra işleme aşamasında ayrıca işlerken çekerim zaten arkadaşlar. Evet. Ee, videonun sonuna geldim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Ee, gümüş dediğim gibi gümüş videosu e, çekmek istiyordum. Aldığım şalt, şalterden de gümüş çıkar diye tahmin ettim ama e, maalesef içerisinden hiç gümüş parçası çıkmadı. Sadece bakır çıktı. <clears throat> Olsun, bizi uğraştırmadı. Böyle daha güzel oldu. Daha karlı oldu. E, e, çıkan gümüşleri işlemek için asit kullanacaktık vesaire bilmem ne. E, belki de içerisinden anca bir iki gram gümüş çıkacaktı. Böyle de güzel oldu. Allah bereket versin. Arkadaşlar Allah'a emanet ediyorum. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.